Selam herkese. MEB'in 4 dörtlük kazanım kitabından, 12. sınıf kitabından güzel bir soru, bir dizi sorusu. Bir şekil vermiş görüyorsunuz. Diyor ki şekilde yarıçapı kök 2 santim olan O merkezi yarım çemberin T noktasından çizilen teğete çap doğrultusuna B noktasına 45 derecelik açı yapıyor. Buna göre çizilen sonsuz sayıdaki çemberin çevreleri toplamı kaç santimetredir diyor. Şimdi şurayı kök 2 olarak vermiş ya yarıçapı. Şurası da kök 2 olacaktır. OTB üçgenine bakarsanız ikizkenar dik üçgen 45 45 90 üçgeni. O zaman kök 2 kök 2 şurası da ne olacaktır? Yani OB uzunluğu 2 olacaktır. Dolayısıyla bizim çizdiğimiz bu doğrultudaki çapların toplamı kök 2 artı 2 olacaktır. Bu çaplar toplamı. Çevre için bize ne lazım? Yarıçap lazım. O zaman yarıçaplar toplamı ne olacaktır? Bunun yarısı kadar olacaktır. Yani kök 2 artı 2 bölü 2 olacaktır. Çemberin çevresi neye eşit? 2 pi r'ye eşit. Yarıçaplar toplamı yerine şunu yazıyorum. 2 pi çarpı kök 2 artı 2 bölü 2. Şu ikileri sadeleştirirseniz de pi parantezinde kök 2 artı 2 cevabını bulursunuz. Burada şöyle bir sıkıntı var soruda bence, bilmiyorum, belki yanlış da düşünüyor olabilirim. Yorumlara sizin de yorumlara fikirlerinizi bekliyorum. Şimdi diyor ki burada çizilen sonsuz sayıdaki çemberlerin çevreleri toplamı. Baktığınızda buraya çizilen çemberler yarım çemberler ve bunun çevreleri toplamı dendiğinde de hem bu yarım çember yayıyla şuradaki çapı da toplamamız gerekir. Buraya çizilenler mi yoksa burada rastgele yani normal çemberlerin oluşabilecek şu çemberlerin çevreleri mi kastedilmiş bilmiyorum. Biraz bana soru işareti geldi ama sanırım cevaplara bakıldığımızda bu kastedilmiş. Yorumlara bekliyorum.